İdeal T V'den herkese merhabalar. Bugün Meltem Hocam'la birlikte İdeal Deneme Kulübü hakkında konuşacağız. Merhabalar Meltem Hocam.
Merhabalar Esra Hocam.
Ee, bize biraz İdeal Deneme Kulübü hakkında bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. İdeal Deneme Kulübü kurum içerisinde ve talebe göre dışarıdan öğrencilerimizin katılım sağladığı bir çalışmadır. Öğrencilerimize fayda sağlayacak kaliteli yayınlardan oluşmaktadır. Toplamda elli adet T Y T, A Y T denemesi içermektedir. Bu denemelerin içerisinde Türkiye geneli denemeleri ve Y K S e, prova sınavları olmaktadır. Öğrencilerimize mobil uygulama üzerinden ayrıntılı sınav analizleri paylaşılmaktadır ve haricinde on birinci on ikinci sınıf öğrencilerimize e, kurum içerisinde sınavlarımız hafta sonu yapılmakla birlikte mezun öğrencilerimize pazartesi günleri uygulanmaktadır.
Peki hocam, bu deneme kulübünün amacı, faydaları nelerdir?
Hocam şimdi biliyorsunuz ki e, öğrencilerimiz e, deneme sınavlarına bilgi, beceri ve zaman yönetimini daha iyi bir süreçte yönetebilmek adına katılıyorlar. Deneme sınavları bilgi, beceri ve zaman kullanımımızı ölçmemizi sağlayan en önemli fırsatlardandır.
Aynı zamanda hocam bir de öğrenciler eksiklerini de görebiliyor. Yani çalışmalarını planlarken bize de öğrencilerimiz adına da yol gösterici oluyor.
Evet.
Bir de her deneme sınavı bir ön prova olduğu için daha çok kendilerini hazır hissediyorlar aslında sürece.
Evet.
Kaygılarını kontrol edebiliyorlar. Aynı zamanda hangi derse, hangi branşa ne kadar süre vermeleri gerektiğini de anlıyorlar.
Evet.
Bizim öğrencilerimiz için çok büyük önem arz ediyor zaten denemeler.
Kesinlikle.
Olabildiğince katılım sağlamaları çok önemli bunlara.
Kesinlikle.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı hocam?
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Ne demek hocam? Bugün Meltem Hocam'la birlikte İdeal Deneme Kulübü'nü konuştuk. Bizleri takipte kalın, hoşça kalın.